Ve bayağı bir para harcıyorum. on beş bin like istiyorum, yirmi beş bin, otuz bin like atıyorlar. Ve yeni bölüm atmak zorunda kalıyorum. Hesaplarıma göre böyle giderse, evet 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 şu an böyle giderse sanırsam evet batacağım. Fakir peç olacağım. Oha! iki artı iki, iki. Evet. Şimdi bazıları yazacak abi iki artı iki dört olacaktı, sen iki yaptın, geri zekalı mısın falan filan de böyle. Ay bunlar abi biliyorum iki artı ikinin dört olduğunu, merak etmeyin. Öyle yazacaklar için şimdiden ben önlem alıyorum. Onların kafasına kafasına böyle vurmak istiyorum. Neyse biz e, Zengin Peç bölümümüze başlayalım. Dünkü bölüme de çünkü otuz bin like geldi arkadaşlar. Artık iyice kafayı yedik biliyorum, farkındayım. Neyse bu sefer hızlı bir şekilde fazla fazla görev yapmaya çalışacağım. İlk görevimizden başlayalım. Yap lan peç. Nita ile tek hesaplaşma gir. Sonuncu olamazsan üç yüz altmış taş al demiş. Sonuncu olabilirim bence ama yine de olamama ihtimalim var. Direkt birisini kendimi öldürtene kadar. Yani biraz zor olabilir açıkçası benim için ama yine de yapabilirim. Yapamazsam da artık üç yüz altmış taş alacağız. Ee, yani beş yüz kupada, yani elli kupada falan filan olsaydı herkes hızlıca ölürdü ama bu kupada e, hemen ölmezler diye düşünüyorum. beş yüz kupadayız. Birisi yok mu lan beni öldürecek? Hayır hayır ölme Tara, sakın ölme. Gel beni öldür. Beni öldür, beni öldür, beni öldür. Oğlum bugün bütün challenge'ları yapacağım. İnadına lan, dur dur. Oh, güzel. İlk challenge'ı başarıyla gerçekleştirdik arkadaşlar. Böyle challenge'lar daha var. Değişik challenge'lar. Bu arada beş yüzden aşağıya düşürtmüş olduk. Ha bu arada bu akşam otuz bin T L'lik turnuva var arkadaşlar. Onu unuttum söylemeyi. Saat sekizde Facebook sayfamda canlı yayındayım. Barış Pıra'nın, Kendine Müzisyen'in, Özge Azunya'nın, e, Lazali'nin, Berat Ali'nin ve benim katıldığım bir turnuva olacak. otuz bin T L'lik akşam saat sekizde ben canlı yayında olacağım. Facebook sayfama hepinizi bekliyorum. Hadi bakalım, neyse gelirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Bayağı muazzam olacak. Diğer turnuvada zaten biliyorsunuz birinci olmuştum. Bu turnuvada da zaten kazanan takım ve kaybeden takım olacak. Öyle yani birinci, ikinci, üçüncü yok. Diğer challenge'ımıza geçiyoruz. Ee, Spike ile bir maça gir, birinci olamazsan dört mega kutu aç demiş. Ee, Berk Doğan, teşekkür ediyorum challenge'ından dolayı. Spike'ımızı da yeni çıkartmıştık biliyorsunuz, biraz da yükseltelim, birinci rahat olalım abi. Ben bugün bayağı sağlamcıyım ya. Bugün bayağı sağlam geçireceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu arada e, yeni üyelerimizin ismini e, bu videoda değil de bir sonraki videoda göstereceğim. Onlar da abi üye olduk falan filan şey yapmasınlar. Kralların ismini okuyacağım bu arada. Kralları arkadaş olarak ekleyip e, onlarla bir ara Zengin Peçe, e, şey Peçe Peç kanalına video çekeceğiz. Sıkıntı yok yani. Bu videoluk göstermiyorum. Diğer videolarda göstereceğim arkadaşlar. Kralların ismini ayrıca okuyacağım. Diğerlerinin sadece ismini göstereceğiz. Onu da söyleyeyim. Yani şu an sıfır kupada olduğumuz için Spike'da çok rahat Win alırız diye düşünüyorum. Bundan sonraki challenge'larda da inşallah başarılı oluruz. Oğlum bu ne lan, iki tanesinin arasında kalıyordum az daha ya. Vallahi iki tanesinin arasında kalıyordum arkadaşlar. Bu ne öyle ya? Oğlum sıfır kupadayız la, bir sakin sakin. Oh çok güzel. Abi bayağı sağlam geldiler bana ha. Emciğim canım benim. Neyse bugün para harcamadan atlarsak yarın daha güzel bir zengin peç bölümüyle karşınızda olabilirim. Ama işte bugün zorla atlarsak yarın da gerçi like gelince yapmak zorunda kalacağım. Önemli değil, önemli değil ama yine de olsun, olabildiğince zararsız çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oo gitti, güzel. Oo bu da gitti, tamam sakin ol. E şimdi bazıları diyecek Lazali videosunda iki bin lira para harcıyor. Oğlum o, yani <laughs> benim o kadar param yok, ne yapayım yani kardeşim, bizim
So as you can see,
I think we should find alternative ways to.
Bizim de var ama yani yani ne yapayım, öleyim mi ya, onu mu istiyorsunuz gençler? Bazıları yazabilir, bu da bizim şeyimiz yani. Bu kadar olabiliyor bizden de. Yani böyle seviyorsunuz. Yine zengin peç bölümü de güzel oluyor yani. Ne yapalım, bizim de elimizden bu kadar geliyor yani. Ne yapayım? Evet, bu challenge'ı da başarıyla tamamladığımıza göre diğer challenge'ımıza geçelim. Şimdi değişikli bir challenge'ımız gelmiş Mustafa Kemal Andaç'tan peç yap lan. Birinci olursan hiçbir şey yapma. İkinci olursan iki kez dolaba uçan tekme. Üçüncü olursan bir kez yumruk at. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olursan uçan tekme, on uçan tekme. Abi dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on olmayayım çünkü şöyle bir durum var. on uçan tekme fazlaymış. İyiymiş. Yumruk olsaydı atardım da uçan tekmeyi on tane üst üste zor abi. Güzel, şu an üç enerjiyiz. Abi dördüncü olmayalım. Üçüncü, ikinci, birinci olabiliriz. Kardeşim adam olacaksınız. Bana burada şekil yapmayın. Adam olacaksınız. Bana burada şekil yapmayın. Sıkıştırın oradan, ben de buradan hoppala kardeşim benim. Gel bakayım, direkt alacağım abi. Atarsam da atarım dolaba yumruk mumruk. Hadi. Üçüncü olursam bir kez yumruk at. Tamam güzel. Bir kez yumruk atmak istiyordum. O yüzden burada böyle hızlıca acele ettim arkadaşlar. Canım çekti şu an yani. Evet, gidiyorum vuruyorum abi. Bu arada evde denemeyin ha. Evet, devam edelim gençler. Yumruğumuzu da attık. Ee, diğer challenge'ımız Mortis ile ultini üç kişiye değdiremezsen adını fakir peç yap demiş. Evet, üç kere ulti değdiririz ya, sıkıntı yok abi. Sonuçta bir ultide iki kişiye bile değdirebilirsin yani. Ben hemen bunu alıyorum, asit göllerinde giriyorum abi. Kılıç kayadan gelmiş. Abi benim acil ulti doldurup böyle sızmam lazım bir yerlere. Bir dakika dur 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 öyle dememek istemiştim. Sakin ol kardeşim. Relax. Sal beni. Abi bunlar bana üstüme üstüme oynuyor ya. Ben alt tarafı ulti doldurmak... Hayır. Hayır, ben sadece ulti doldurmak için öyle o Daryl'a zaten salça olmuştum yani. Yoksa onu öldürmeye çalışmadım sanki zaten yani. Abi dur bir sal beni. Oğlum niye beni herkes... Aa Mike. Mike. Seni özlemişim kardeşim. Vallahi özlemişim. Seni öldürmeyeceğim canım. Vallahi öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim oğlum. Sadece ulti dolduruyorum. Ulti ulti. Bir dakika. Sen bana lazımsın moruk. Üç kere ulti doldurmam lazım çünkü benim. Bu bir.
Bu bir. Bir sakin. Lan! Allah belanı versin ya. Koskoca zengin peç oldu sana fakir peç. Oldu mu şimdi ya? Ulti doldurmaya çalışıyordum abi ya. Üç kere de ulti dolduramazsa ki ben... Gerçi iki kişiyi değdirdim herhalde. Hem ona hem ona değdirdim de üç kişiyi değdirmem lazımdı. Biraz daha düzgün oynasaydım yapabilirdim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zengin peç oldu sana fakir peç. Fakir peç. Ne abi, onayla mı yazalım şimdi? Oha ya. Abi fakir peç olduk, gördünüz mü? <laughs> Vallahi fakir peç olduk. Tabi bu zengin peçin kurallarını değiştirmeyecek. Sadece adımız fakir peç oldu. Şimdi en zor challenge'ımıza geçelim arkadaşlar. Birinci olursan bir mega kutu, ikinci olursan bir mega kutu artı bir büyük kutu, üçüncü olursan Kaptan Carl, dördüncü olursan El Penny, böyle on iki mega kutu var dokuzuncu olursan da, onuncu olursan da da iki bin taş al falan filan, bayağı bir zorlamış eleman bizi. Vallahi helal olsun. Yani ne diyelim, inşallah birinci oluruz da bari bir mega kutu açarız. Yoksa üçten sonrası biraz tehlikeli yani. Abi ben burada Piper almak istiyorum. Gerçekten de e, biraz da zorlanmak istiyorum açıkçası. Sonuçta bu zengin peç bölümü ve yani hiç challenge'da yani kaybetmedik. Ondan dolayı ben de yapayım dedim. Aa, az önceki challenge kaybettik ama para harcamadık. Yani zengin peç para harcar normalde ama olabildiğince harcamamaya çalışıyoruz. Sonuçta olayımız bu. Bu bir. Bu da... Ben kaçacak zannettim ya. O dokuz enerjili Primo'ya artistik yapıyorum ya. Bu bir. Kardeşim adam ol. Bu da iki. Bu da üç. Lan salın beni. Salın beni, beşinci olmak istemiyorum. Beşinci olmak istemiyorum. Hayır. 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 Hayır, sakin ol. Lan hayır. Vallahi abi ben değilim o. Of, bir canla. Gel lan. Gel lan. Ha? Ha, bir canım var ama adamım ben. Sen adam değilsin. Oğlum bir canla da artistik yapıyorum burada ya. Bu bir. Bu iki. Lan fakir peçiz ama <laughs> gururluyuz. Gururlu bir fakirim ben. Yok abi yok, ben gurursuzum, ben kaçarım ya. Lan ya beşinci yapmak için elinden gelen her şeyi yaptı ya. Abi her şey oldu. O kadar şey yaptım kurtulamadım ya. Gerçekten o kadar şey yaptım kurtulamadım. üç yüz altmış taş daha alacağız. Ya yine yüz otuz beş T L kilitlendi abi. Günlük yüz otuz beş T L yatırsam zaten ayda dört bin lira para yapıyor ya neredeyse. Wow, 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 wow. Yine yüz otuz beş T L cepten çıkacak arkadaşlar ya. yüz otuz beş T L'ye bir tıkla al dedim arkadaşlar ve üç yüz altmış taşımızı alıyoruz. Yine yüz otuz beş T L ile buradan ayrılıyoruz. Diğer challenge'ımız Crow ile maça gir. İlk üçe giremezsen e, dört mega kutu aç demiş. Crow ile hemen girelim arkadaşlar ve ilk üçe giremezsem dört tane mega kutu açacağım. E, yani bakacağız artık. Bu arada parmağım acıyor arkadaşlar ya. Gerçekten o vurmak her zaman iyi olmuyor yani. Biraz stres atıyorum ama dur, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol reisim. Sakin ol. Gel lan buraya. Bize şekil mi koyuyorsun lan? Aynen kardeşim, aynen. Lan beni niye çektin? Gel lan, gel lan buraya. Gel lan buraya, beni çekti, salak mıdır nedir? <laughs> Adamı böyle giberler kardeşim.
Ve Allah belanı bulmuş lan bu. Lan bulmuş lan o. Allah senin neyse. Lan orada başka biri yok muydu Canaz? Wow kardeşim yandık yine ya. Yine yandık. Ne güzel bu challenge'da gayet kolay tamamlıyordum kene. Olmadı yine fakir peçin şansı galiba. Bu arada ucuz bir teklif var burada. dört mega kutu. üç yüz yirmi elmas normalde yüz otuz dokuz e, elmasa satılıyor ve bunu da hemen hızlı bir şekilde şey yapalım. Yıldız gücüm yok. Ha <laughs> tamam bu vardı.